15. Bölümü açabilir misiniz şimdi? Romalılar 15. bölüm. Şimdi burada aslında bugün Romalılar 15, 1-8 üzerinde biraz çalışmak istiyorum. Romalılar 15, 1-8. Şimdi kilisede değerli kardeşler şunu düşünüyor muyuz? Yani kilisede bazı kardeşler imanda, ruhta güçlü, bazı kardeşler imanda, ruhta güçsüz. Böyle düşünüyor musunuz? Soru soruyorum. Herhangi biri kim cevap vermek isterse. Yani bazı kardeşlerin ruhsal olarak güçsüz olduğunu düşünenlerimiz var mı? Veya kendini imanda güçlü hisseden var mı? Ya da böyle bir kavram olup olmadığını düşünüyor musunuz? Var. Evet, evet. Evet, sen yani o zaman güçlüydün değil mi imanda? Amin. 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 Haleluya. O zaman değerli kardeşler, şimdi Romalılar 1, yani 15. bölüm 1'den 8'e kadar olan ayetlerde güçlü olduğunu düşünen, imanda güçlü olduğunu düşünen veya güçlü olduğunu genel anlamda düşünen imanlılar için bir aslında buyruk var. Biz gerçekten güçlü olduğumuzu düşünüyorsak o zaman bizim imanlılar olarak üzerimizde büyük bir sorumluluk olduğunu bilmeliyiz. Bu vaazın sonunda imanınızın güçlü olup olmadığını iddia ederken bir kez daha düşüneceksiniz kardeşler. Çünkü imanda güçlü olmak aslında büyük bir sorumluluğu beraberinde getiriyor. Biz Romalılar 15:1-8'e baktığımızda güçlü imanlıların kesinlikle ve kesinlikle zayıf ve ihtiyaç durumda olan kardeşlerine karşı lütufkar, merhametli ve onların yüklerini taşıması gerektiğini okuyoruz. Eğer siz zayıf olan kardeşlerinizin yükünü taşımıyorsanız sizin gücünüzden söz edilebilir mi? Veya ne yapayım o gücü? Eğer ben imanda, ruhta güçlüyüm ama zayıf olan kardeşlerimin de problemleri, sorunları beni ilgilendirmiyor diyorsanız o zaman yani tamam güçlüsünüz de ne yapayım? O imanınıza nasıl bir etkisi var bu gücün?
Dolayısıyla biz bu ayetlere bakacağız şimdi ve burada aslında sadece bir davranış değil, yani işte kardeşlerinin yüklerini kaldırmak gibi bir davranış modelinden ziyade bunu yaparak Tanrı'yı yüceltme eylemini gerçekleştirmemiz gerektiğini göreceğiz değerli kardeşler. Şimdi Romalılar 15, 1 ve 2'de ne diyor? Diyor ki imanı güçlü olan bizler kendimizi hoşnut etmeye değil, güçsüzlerin zayıflıklarını yüklenmeye borçluyuz. Her birimiz komşusunu ruhça geliştirmek için komşusunun iyiliğini gözeterek onu hoşnut etsin. Amin. Yani şimdi gerçekten komşunuz kimdir diye sormayacağım tekrar. <laughs> Komşunuzun kim olduğunu herhalde artık biliyorsunuz değil mi? İsa Mesih bunu sordu defalarca ve biz biliyoruz değil mi? Şu anda her birinizin sağında veya solunda oturan kişi onun komşusudur değil mi kardeşler? Yani komşu kavramını tartışmamızın bir anlamı yok. O zaman güçlü olduğunu iddia eden kişi veya güçlü olan kişi sağındaki ve solundaki komşusunu ruhça geliştirmek ve onu hoşnut etmek için çabalıyor mu değerli kardeşler? Biz ne kadar kardeşlerimizi hoşnut etmeye çabalıyoruz? Bu durum gerçekten de biz imanlılar için önemli bir konu. Çünkü net bir şekilde Rabbin sözü bunu söylüyor bize. Değerli kardeşler, bu sadece fiziksel bir güç değil, değil mi? Sadece maddi bir güç değil. Yani ben işte kardeşimi maddi olarak bereketlemeliyim ya da işte atıyorum ev taşıyordur gidip işte buzdolabını, çamaşır makinesini taşımalıyım demek değil, değil mi? Ama aynı zamanda ruhsal olarak onu desteklemek, taşımak. Birini ruhsal olarak nasıl taşırsınız değerli kardeşler? Yani eşyasını nasıl taşıyacağınızı biliyorsunuz. Belinizi incitmeyecek şekilde. Ama ruhsal olarak birini nasıl taşırsınız? Ona karşı sabır göstererek, değil mi? Ona karşı sevgi göstererek, onun zayıflıklarında, onun birçok şey, bakın düşünün, bir kardeşiniz uyuşturucu bağımlısı olabilir, bundan kurtulmak istiyor olabilir ama kurtulmakta zorluk çekiyor olabilir ve siz bu anlamda bu kardeşinizin yükünü kaldırmanız gerekebilir. Belki uyuşturucu kullanılan bir ortamda bulunmanız gerekebilir o kişi için. Bunu yapar mıydık?
Kardeşimizin yükünü kaldırmak böyle bir şey. Değerli kardeşler, dolayısıyla yüklenmek kelimesi böyle bir şeydir. Kendi ihtiyaçlarımızı bir köşeye bırakıp, kendi gereksinimlerimizi bir köşeye bırakıp, o ruhsal olarak güçlü olan bizler o gücü kendi ihtiyaçları için karşılamak yerine, kullanmak yerine kardeşimizin ihtiyaçları, gereksinimleri ve zayıflıkları için kullanıyor muyuz? Dolayısıyla değerli kardeşler, kendimize soralım bugün. Biz çevremizdeki kardeşlerimize ne kadar yardım eli uzatıyoruz? Ne kadar gerçekten de onları düşünüyoruz? Onlar için ne kadarlık bir zamanımızı harcıyoruz veya kendi hayatlarımızı riske atıyoruz? Değerli kardeşler, neden bir imanlı için bu kavram çok değerlidir? Neden bir Hristiyan için bu kavram çok değerlidir? Çünkü bizim Rabbimiz İsa Mesih temelde bunu yapmadı mı? Temelde İsa Mesih'in yaptığı şey bizlerin yükünü kaldırmak değil miydi? O neden öldü? Neden canını verdi? Neden sorunlar yaşadı? Neden tokat yedi? Neden yüzüne tükürüldü? Neden bunları karşılamak zorunda kaldı? Hiçbirini yapmak zorunda değildi. O aslında gayet temizdi, temiz bir yaşam sürebilirdi. Tapınaktan çıkmayıp babasına sürekli dua edebilirdi. Birçok insana öğretebilirdi sadece. Ve o çok iyi bir din öğretmeni olabilirdi. Biliyorsunuz o dönemde din öğretmenleri aslında çok saygındılar zaten. Kendini hoşnut etmek için bu özelliklerini kullanabilirdi Rabbi İsa Mesih. Ve tapınakta sadece öğreterek hem de çok iyi bir öğretmen olarak direkt olarak babasından aldıklarını aktaran güçlü bir öğretmen olarak yaşantısını sürdürebilirdi. Kendisini hoşnut etmek için. Ama İsa Mesih böyle yapmadı. O her zaman riskler aldı. Ve bizlerin aslında neyini taşıdı kardeşler? Yüklerini taşıdı. Dolayısıyla Romalılar 15:3-4 şöyle söylüyor. Çünkü Mesih bile kendini hoşnut etmeye çalışmadı. Yazılmış olduğu gibi sana edilen hakaretlere ben uğradım. Önceden ne yazıldıysa bize öğretmek için sabırla ve kutsal yazıların verdiği cesaretle umudumuz olsun diye yazıldı. Değerli kardeşler, Bu sana edilen hakaretlere ben uğradım sözü nereden geliyor aslında? Mezmurlar 69:9'dan. Mezmurlar 69:9 ne söylüyor aslında? Çünkü evin için gösterdiğim gayret beni yiyip bitirdi. Sana edilen hakaretlere ben uğradım diyor, değil mi? Peki bu tanıklık Mesih'in hangi anına karşılık geliyor? Hangi anına karşılık? Ne zaman? Hangi anda bunu hatırlattı İncil bize? Çarmıh zamanı için miydi? Tapınağa girdiğinde ne yaptı? O satıcıların aslında satıcıların tezgahlarını dağıttığında bunu söyledi, değil mi? İncil bize. O zaman bakın, kendi yüceliği için öğretmenlik yaparak tapınak içerisinde yücelik kazanabilecekken ne yaptı? Hakarete uğradı tapınak içerisinde. Ne oldu? Tapınaktakiler onu ölüm cezasına çarptırdılar. Bu nedenle. Ne oldu Mesih? Bu bizim için bu hakaretlere maruz kaldı. Aslında bambaşka bir, hani derler ya kader, Mesih'in bambaşka bir kaderi olabilirdi ama kendi kaderini o kendisi çizdi ve bizi taşımak için bunu yaptı değerli kardeşler. O zaman biz Mesih gibi fedakar olabiliyor muyuz değerli kardeşler? Kendimize bunu soralım. Başka kardeşlerimizin yüklerini taşımak için kendi rahatımızdan vazgeçebiliyor muyuz? Bizler gerçekten de çok daha iyi bir hayat yaşamak varken kardeşlerimiz için sorunlu olan bir hayat yaşıyor muyuz? Aslında bence aramızda yaşayanlar var. Aramızda gerçekten evet, yani toplumun sorunları için bedel ödeyen kardeşlerimiz de var. Rab hepinizi bereketlesin. Ama gerçekten ben iman ediyorum ki bu yaşam şekli Rabbi hoşnut eder. Amin. Romalılar 15:5-7'de şunu söylüyor. Sabır ve cesaret kaynağı olan Tanrı'nın sizleri Mesih İsa'nın isteğine uygun olarak aynı düşüncede birleşmenizi dilerim. Öyle ki Rabbimiz İsa Mesih'in Tanrısı ve babası birlik içinde hep bir ağızdan yüceltilsin. Bu nedenle Mesih sizi kabul ettiği gibi Tanrı'nın yüceliği için birbirinizi kabul edin.
Değerli kardeşler, bu da aslında birbirimizi taşımayla olabilecek bir şeydir. Kilisenin içerisinde o kadar farklı türden insanlar var ki, değil mi? Yani bizim gördüğümüz siyahi kardeşlerimizin bile her biri başka bir ülkeden gelmiş aslında. Biz onlara baktığımızda sanki birbirlerinin yani kapı komşusuymuş gibi geliyor bize ama aslında her biri başka bir ülkeden gelmiş. O kadar farklıyız ki ben geçtiğimiz hafta Muğla Üniversitesi'nde beraber okuduğumuz üniversite arkadaşımı vaftiz ettim. Benim için çok büyük bir sevinçti bu. Ben orada şunu söyledim. Dedim ki ben önce arkadaşımı arkadaş olarak seçtim. Sonra da Rabbin kendisi onu seçti. Kardeşim olarak. Normalde insan kendi kardeşini seçemez, değil mi? Kardeşlerinizi seçebiliyor musunuz? Biyolojik kardeşinizi de seçmediniz. Kilisedeki kardeşinizi de siz seçmediniz kardeşler. Her birinizi seçen Tanrı'dır. Zaten kardeşlik bağını kardeşlik bağına benzer kılan, biyolojik olana benzer kılan şey de budur. Biz birbirimizi seçmedik. Tanrı her birimizi seçip buraya getirdi. Dolayısıyla her birimiz farklıyız. Dolayısıyla eğer Tanrı bizi seçmemiş olsaydı belki de sokakta hiçbir paydaşlığımız olmayacaktı. Birbirimizle belki hiç karşılaşmayacaktık bile. Ama bu çeşitliliğin içerisinde Rabbimizin bizden istediği şey şudur. Birlik içinde hep bir ağızdan Rabbi yüceltmek. Amin. İşte bunu yapabilmek için değerli kardeşler, birbirimizin farklılığına saygı duymalıyız. Birbirimizin çeşitliliğine saygı duymalıyız ve bununla sevinmeliyiz. Bizim toplumumuzun en büyük sorunlarından biri ne biliyor musunuz değerli kardeşler? Hocam da bana hak verir, mükemmeliyetçilik. Birçoğumuz mükemmeliyetçilik düşüncesiyle yetiştiriliyoruz. Mükemmeliyetçi bir kişinin özelliği nedir biliyor musunuz değerli? Mükemmeliyetçilik müthiş bir şey değil. Bakın, kötü bir şey biliyor musunuz? Mükemmeliyetçi insan birçok zaman başarısızlık kaygısı yaşar ve sınavlara girmekten kaçınır. Çünkü mükemmel olmadığını düşünür. Her zaman mükemmelliği arar ve asla mükemmel olamaz. Ama en büyük sorunu da nedir biliyor musunuz mükemmeliyetçinin? Başkasında da mükemmellik arar. Ve bu nedenle yalnız kalır.
Değerli kardeşler, kilise içerisinde mükemmel aramayın. Çünkü yok. Sadece iyi olması yeterlidir. Kardeşinizin sadece iyi olması yeterlidir. Mükemmel olmak zorunda değildir. Sadece bir şeyleri çabalıyor olması bile yeterlidir. Mükemmel olmak zorunda değildir. Onun bu iyi bir şeyler yapmaya çabasını takdir edin. Ve böylelikle Tanrı'yı yüceltin. Rab İsa Mesih biz mükemmel olduğumuz için bizi seçmedi değerli kardeşler. Amin. Biz de birbirimize mükemmellik aramayalım. Değerli kardeşler, farklılıklarımızı bir kenara bırakıp topluluğumuzda birliği önemseyelim. Bunu yapabilir miyiz? Kendimize bunu soralım. Romalılar 15:8'de şunu söylüyor.
Çünkü diyorum ki Mesih Tanrı'nın güvenilir
olduğunu göstermek için Yahudilerin hizmetkarı oldu. Öyle ki atalarımıza verilen sözler doğrulansın ve öteki uluslar merhameti için Tanrı'yı yüceltsin. Yazılmış olduğu gibi bunun için uluslar arasında sana şükredeceğim, adını ilahilerle öveceğim. Değerli kardeşler, bizlerin o yanımızdaki kardeşimizi, komşumuzu olduğu gibi kabul etmemiz, onları sevmemiz
ve buradaki sözlerde söylediği gibi aslında değerli kardeşler. Çünkü diyorum ki Mesih Tanrı'nın güvenilir olduğunu göstermek için Yahudilerin
hizmetkarı oldu. Birbirimizin hizmetkarı olabilmemiz değerli kardeşler. Bakın bu daha büyük bir şeye hizmet edebilir. Çünkü Mesih neden Yahudilerin hizmetkarı oldu? Bütün dünya kurtulsun diye bunu yaptı. Eğer biz şu küçücük topluluk birbirimizin hizmetkarı olmayı başarırsak biz Muğla'yı kurtarabilir miyiz? Neden olmasın? Değerli kardeşler, neden olmasın, değil mi? Bizim aramızda bir sevgi olursa bu Muğla'daki insanların kurtuluşu için bir neden olabilir mi? Neden olmasın? Çünkü bizden beklenen şey budur. Işık olmak. Bizden beklenen şey insanlar sokakta ya bunlar yerden gelen insanlar,
her her
Hayatları boyunca birbirlerini tanımaları ihtimali olmayan insanlar nasıl olur da bu kadar muhteşem bir birlik içerisinde yaşayabilirler diyerek Tanrı'yı yüceltsinler. Ve bu halkın kurtuluşu olsun değerli kardeşler. Bakın, Muğla halkı için bu büyük bir kurtuluş olabilir, biliyor musunuz? Çünkü hepimiz Muğla halkıyla ilgili olarak bir şey biliyoruz değerli kardeşler. Burada yaşayan insanlar çok içe dönük yaşıyorlar, değil mi? Muğla halkı genellikle kendinin dışında olanı kabul etmekte zorlanıyor. Öyle değil mi? Bunu Muğlalılar da kabul ediyorlar. Ama biz eğer birbirimizi bu topluluk içerisinde kayıtsız şartsız kabul edersek bu Muğlalılar için büyük bir farkındalık olabilir. Büyük bir ışık olabilir değerli kardeşler. Öyle değil mi? Öyle değil mi? Değerli kardeşler, Rab bizi kullansın. Rab kilisemizi kullansın. Buna izin verelim. Rab kullanmak istiyor. Ama biz izin veriyor muyuz buna? Amin. Dolayısıyla birbirimizin hizmetkarı olmak, ne olursa olsun, birbirimizden mükemmellik aramadan, şart aramadan, farklılıklarımıza rağmen hizmetkar olmak, her birimizin ihtiyaç duyduğu şey bu. Benim de, sizin de, her birimizin ihtiyaç duyduğu bir şey bu değerli kardeşler. Evet, Pavlus da bunu yaptı değil mi değerli kardeşler? Pavlus da aynı zamanda ne yaptı? Hem soydaşlarına merhametli oldu, hem de diğer halklara bu şekilde aslında ne oldu değerli kardeşler? Işık oldu, bir örnek oldu. Değil mi değerli kardeşler? Yani o soydaşlarına karşı zulüm yapıyorken soydaşları için canını verecek kadar büyük bir dönüşüm. Ve bu dönüşüm dünyanın gerçekten büyük bir kısmını Rab'be getirdi. O zaman neden bir kiliseyle Rab bunu yapamasın? Dolayısıyla değerli kardeşler, Romalılar 15:1-8'de Rabbimiz bizim farklılıklarımıza rağmen bir arada uyum içerisinde yaşayabilmemizi, bu küçük topluluğun birbirlerine hizmet ederlerken Muğla'ya, hatta bütün ülkeye ışık olabileceğini, bunun yanında değerli kardeşler birbirimizin yükünü taşıyabileceğimizi, birbirimiz için, birbirimizi hoşnut etmek için güçlü yanlarımızı kullanabileceğimizi bize öğütlüyor.
O zaman kendimize sormamız gereken bazı sorular var. Zayıf olan kardeşlerimizi ne kadar destekliyoruz? Mesih'in fedakarlığı hayatımızda ne kadar yansıtıyoruz? Ve topluluğumuzdaki, kilisemizdeki birlik için ne kadar çaba gösteriyoruz? Dua edelim. Evet Rabbimiz, sana minnettarım gerçekten bu